İlk 6 ay sadece anne sütü ikiz bebek dahi olsa yeterli olur. Mutlaka bunu ben tekrar vurgulamak istiyorum. Ama ne zaman mama başlamamız gerekiyor? Anne sütü ne zaman yetmiyor ya da anne sütü yetmiyor dememiz için bebeğin iyi kilo almıyor olması gerekli. Mutlaka yakın kilo takibi, yine idrarını, iyi idrarını yapıyor mu, yine dışkısını iyi yapıyor mu diye takip etmemiz gerekiyor. Anne sütü yeterli olmuyorsa mutlaka katı gıdaları arttırmak yerine uygun formül süt başlanmalı. Öncelikle aileler nasıl hazırlıyor? Formül sütü nasıl hazırlandığını annenin mutlaka denetlenerek, gözlenerek bakılması gerekmekte. Doğru hazırladığını ve hijyenik hazırladığını görmemiz gerekiyor. Yanlış hazırlıyorsa öğretmeliyiz. Bazı aileler hızlı ve çabuk kilo almasını istedikleri için 30 cc'ye bir ölçek koymak yerine 30 cc'ye 3 ölçek, 4 ölçek koyduklarını görmekteyiz. Bu da bebeğin ishal olmasına, ozmotik ishal diyoruz biz buna. İshal olmasına ve daha yavaş kilo almasına neden olmakta. Bebeğin ihtiyacına göre mamayı yaşına göre, ihtiyacına göre formül sütü seçmemiz gerekiyor.